Ne garip bir varlık şu insanoğlu. Ölümden bir türlü ders alamıyor. Aslında biliyor ne yanlış ne doğru. Doğruyu görüyor, ders alamıyor. Gerçek gözle baksa bir etrafına, bırakmaz işini asla yarına. Bak ömür geçiyor hep zararına. Ecdadı ölüyor, ders alamıyor. Bu dünyada baki kalacak sanıp, üç günlük alemin zevkine kanıp, pişman olup ateş harıyla yanıp, çok iyi biliyor, ders alamıyor. Sözlerim nasihat anlayanlara, karnı doyup gözü doymayanlara, kulağın kapatıp duymayanlara, ecel ensesinde ders alamıyor. Cehennemi görse secdeden kalkmaz. İbadet eder de vallahi yatmaz. Kimseyi incitip günaha batmaz. Şeytana uyuyor, ders alamıyor. Dünya fani ama cennet hep baki. Orada siyah yok, her taraf haki. Her şey yalan, odur tek hüvel baki. Nefsine yenilip ders alamıyor.
Beşeriyim, yazdım. Yazdım, yazdım okudum. Sözlerimi nakış nakış dokudum. Geçmişime fatihalar okudum. Ölümü görüp de ders alamıyor. Ölümü görüp de ders alamıyor. Alamıyor. Şiir Kenan Çavdar. Seslendiren Sernil Destina.